Arkadaşlar. Bunlar da ne böyle?
Böyle.
Defne ne? Bunları sen mi getirdin?
Evet, ne oldu?
Bunlar ne? Bilmiyorum mu? Bilmiyor musun?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Hadi kuralım. Bence.
Bence bunu kuralım.
Defne'ye bak şöyle olacak herhalde. Bak şunu şöyle kuracağız.
Çalsan ne?
Baksana burada delikleri var. Hadi kuralım.
Bunu.
Hop. Ay. Hop.
Evet. Delikleri var.
Önce ayaklarını takalım. Bunlar kesinlikle ayak.
Evet, ayak.
Bakalım nasıl bir şey olacak. Merak ediyor musun? Ben de ilk defa görüyorum arkadaşlar. Ne oldu? Merak ettim şimdi. Bir de takabilsem düzgün. Taktım. Şöyle duracak.
Şimdi bunu.
Hayır. Al. Aa, bu herhalde tamir şeyi.
Bunu.
Defne bu altı gelecek, evet. Altı gelecek. Arkadaşlara da gösteririz.
Kesmeyi de bilelim.
Defne duracak. Dur arkadaşlara da göster. Arkadaşlar böyle çıktı. Altını da takalım. Hadi Defne. Ters takmıyoruz. Evet. Şu şekilde önce keşke ayak olsaydı. Şunları taksaydık.
Bunu da böyle takalım. Açık kapalı.
Neden olmuyor? Hı. Takıl susam takıl. Takılır mısın artık susam? Tamam. Ay, neden olmuyor? Arkadaşlar olmuyor. Nasıl olacak bu? Ne? Ol susam al. Lütfen ol susam. Tamam. Sonunda yaptım. Bakın arkadaşlar. Benim hadi onu da takıl. Dur onu en son. Bakın böyle bir tane kesme şeyi çıktı. İsmini unuttum. Neyse. Alet edevatlar.
Evet, bye bye.
Böyle size gösterelim. Aa, onu neden takmamışız biz? Hadi. Burada da vidalar var. Tam 7 tane. Sayalım size için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bak bunlar da böyle.
Evet doğru.
Vida.
O vida değil. Kurbağacı kanatları. Şöyle kenara takalım. Takma yeri var orada. Hop. Taktık tamam. Bunları altına koyuyoruz. Şöyle.
Kapanıyor mu ki? Şöyle. Ha, olmuyor. Olmuyor. Neyse takmayacağım ben kapağını. Gördüğünüz gibi böyle bir tane set oldu. Burada da herhalde Smart Tools. Tamir işi bende yazıyor herhalde. Ya İngilizce yazılmış. Burada da öyle yazıyor. Burada D, I, Y yazıyor. Bu arada İngilizce yazarken noktalı harf yok arkadaşlar.
Bak arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim.
Hadi böyle takalım. Defne size bir şey söylüyor arkadaşlar.
Bütün YouTube'umuzu beğenmeyin, YouTube'umuzu beğendik.
Arkadaşlar bakın. Ya da buraya Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada bir bölme varmış şöyle.
Evet, böyle içinde ben de kullandım, bende de var.
Aa, içinden de böyle şeyler çıktı. Herhalde bunları böyle çeşit çeşit takılıyor arkadaşlar.
Ben de YouTube'umuzu bulamayın, YouTube'umuzu açın, YouTube'umuzu beğendik.
Bakın böyle. Ya da bunu çıkarıyorsun ya bunu takıyorsun. Gerçekten bu daha mantıklı. Neyse çıkaralım kaybolmasın.
Ve de
Buradaki videolarda bence şöyle ben şöyle göstereyim.
senin de olacak bir yanında olmak arkadaşlar.
Bunu şöyle takıyorsunuz mesela.
Şu an bu tamirci oldum.
Defne!
Öyle.
Sessizlik lütfen Defneciğim.
Ama Defneciğim demiyor.
Ay düştü.
Çünkü de ben demiyorum.
Defneciğim. Ay neden düşüyor? Neyse bakalım şöyle.
YouTube'umuzu beğendik mi arkadaşlar?
Tamam.
Beğendik. Çünkü tabletin sesini duyuyorum sizin anladığımda.
Evet oldu sonunda.
Sizin de olmadığında.
En son şeyini sıkıştıracağım.
Senin de.
Bu kanatlarımı.
Ama doğru, sen de yaramazlık mı yaptın?
Arkasını kullanacağım arkadaşlar. Sıkıştıracağım. Nasıl açacağımı merak ediyorsanız göstereceğim orada.
Yok, yapmadın den sen. Sen de YouTube'umuzu beğendin mi?
Şöyle
Beğenmedik.
iyice sıkıştırıyorum.
Önce benim de beğendik mi öyle?
Bakalım elle açılacak mı? Hı.
Tabletin sesini YouTube'umu açmıyorum.
Normal elle açılıyor galiba. Açılmıyor gerçekten. Hı.
Size duyamıyor.
Sen de açabilir misin baba? Açamam diyor. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Zile basmayı unutmayın. Bay bay.